Açtı geldi mi lan acı?
Anam bu ne ya?
Ya durun ya, sen sevme ya Yağmur ya.
Ya Çağrı tipe bak.
İrfan mı koysak abi adını?
Bak, Dili de dışarıda hafif.
Hangisi acı? <laughs> Hangisinden benim köpek?
Siyahlı
He, beyazlı olan siyahlı sen misin?
Oğlum İbo sen kilo mu aldın lan?
Benim, Aldım biraz.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Bu ne ayak ya bu?
Uyuyor da acı ya.
Ayakta uyuyor.
Uykusundan
Ulan uyandırmasaydın ya.
Paraları kendin mi yiyorsun?
Bak boyu da bu kadar.
Ya bu nasıl bir model ya?
Oğlum çok tatlı
Bir havla havlası mı? Hav.
Havla.
Sen havla onu öğret. Havlamayı öğret onu. Hav de.
Elini bile oynatamıyor ki.
Böyle şöyle avlamaya başladılar da şöyle ses çıkıyor bak böyle. Falan yapıyorlar.
Cinsiyeti belli oldu mu?
Hacı herhalde üçü de dişi bunların ya ama yine tam kesin değil.
Sıkınca ses çıkıyor mu diyor.
Tövbe estağfurullah.
Bak gerizekalı Okan. Şöyle avucunu şöyle bir bastırsana karnına doğru. Bakalım ses çıkartacak mı harbiden?
İbo bir yatağa koysana nasıl yürüyor?
Korkar.
Hele bir yürüsene İbo.
Ya İbo hiç rahat tutmuyorsun dostum. Baksana köpek düştü amına koyayım ya.
Evet.
Yok hacı ya 5 kilo zaten ne bu 500 gram bir şey ya. Al.
Şöyle bir omzuna yatır ya. Bir omzuna yatır ya.
Bir yürüt ya şu arkada.
Çok yazık ya bu. Çok yazık ya.
Çok da alıştırma kendine.
<laughs>
Vallahi ben çok alıştım hacı ya.
Buna niye alıştın ya? Git diğerlerine alış.
Diğerlerine alış.
En çok da buna alıştım.
Allah Allah ya.
Fiyatı yükseltmeye çalışıyor piç.
Her an 2x olabilir.
Koy şu Yatağa koy az bir iki adım yürüsün.
Bunun ismini ne?
Düşer ya.
Bir koy bakalım ne yatağa.
Oğlum, koca yataktan nasıl düştü?
Koy koy.
Oğlum senin konsolünde olacak ya.
Ya düşerse diğerini alırız oğlum. Sıkıntı yok koy.
Gözüküyor mu?
Az daha geri.
Biraz daha geri.
Biraz geri ortada.
He.
Heh.
Tamam. Tamam.
At oğlum ilk adamını hadi.
Ha düşsün diye mi koy kenara koydun başta?
Oğlum bu yürüyemiyor.
Poposta ha vur vur.
Yürü.
Yumuşak ya o yatar orada.
Ama bu uykudan uyandı çok şey. Şu an mayışık.
Çok yazık ya.
Şşş. Go.
Köpek bozuk diyorlar.
Go mu?
Burayı şimdi yabancı gördü. Yürüsene lan.
Tipe bak abi ya. Buna ismini ne koyacağız buna?
Esniye baksana.
O uyuyacak direkt.
Ben koydum
Onu sen artık gördüğün zaman düşüneceksin.
Bırak, bırak uyusun ya.
Jose Mourinho.
Badıl.
Oğlum saçma sapan fikirler vermeyin. Vallahi koyarım ya. Lütfen.
Ahmet koy. Ananın amanı.
Samet.
Ortam sakin ol ya.
Orti. Orti.
Kuyruğunu çevir bıraksın abi, de yatakta iyi gitmiyor bunlar. Dört çekeri var mı onun senin elinde dört çeker?
<laughs>
Oğlum şunun bir modele bir tipe bir bak ya.
Sen bunun var ya enerjisi varken göreceksin. Durmuyor yerinde. Şimdi uyuyordu. Uykusundan aldım geldim.
Uykusunu bölmüş abi senin köpeğin.
Kuyruğunu biraz büyüsün öyle keseceğim kuyruğunu ya. Daha sivri
Nasıl ya?
Kulakları da keseceğiz değil mi?
Ha, sivrilteceğim kuyruğunu. Kulakları. Ya buna isim ne diyeceğiz buna? İsmi ne olacak bunun? Bunu ne diye? Yani bu hayatımıza artık girecek ya. Bunu hani yayınlarda gelecek gidecek ne diyelim buna? Hep beraber.
Oğlum bu çok sakin. Buna sakin bir...
Sakin değil işte bu şu an uykulu.
O sütlaç önerisi yapanı
Beko da marka ismi ya.
yılın kreatif ödülünü verelim mi?
Annem ne diyor biliyor musun? Karamel diyor.
Annende herhalde renk körü <laughs> bozukluk var herhalde. Nasıl karamel? Ben mi vanilya dese eyvallah da.
İsmi konulmuş o zaman.
Yok kakao demiyor Allah'tan.
Paşa.
He kanka paşa. Paşa ismini paşa koyayım.
Neyse ben hayvanlarımı daha fazla
Sen bunu orduya götür amına koyayım. Paşa koyalım ismini.
Hayvanlarımı daha fazla reklam etmek istemiyorum. Yakında bir saçta.
Oğlum bu pati niye havada tutuyor? Niye havada tutuyor bu patisini?
Karamizan mı yapıyor bu?
Patilere bak. <laughs> Uyuyor ha.
Çok uykusu var.
Saddam mı koyayım gerçekten adını Saddam.
Geliyor.
Amına koyayım köpeği gezdirmeye çıkartacağım. Birisi gelecek köpeği seviyor. Adı ne bunu diyeceğim. Saddam diyeceğim. Onu mu istiyorsun?
Yok çok fazla davalanır.
Bence ben bunu uyutayım geleyim. Hadi el salla.
Ebu be koy Ebu be.
Niye seninki çok havalı Teddy Medi de bu niye bu be?
Bunu sen koy. He.
Daha koymadım ki onların isimlerini.
Kim koydu isimlerini?
Sahiplendiğimde isimliydi.
Kendi mi söyledi benim adım?
Öylelerdi ben değiştirmedim.
Dedi mi dedi benim adım?
Ulan sen sahiplendikten sonra yeni isim koymuyor mu?
Koy.
Yok alışmışlar da değiştirmedim ben de. Ya şuna bak küçük ya.
Artık köpeği de kimden sahiplendiyse Teddy koymuş köpeği. Gerçek sahibi.
<laughs>
Götürüyorum hacı.
Bulut.
Casper.
Ya baba işte beyaz diye isimlere böyle geliyor ya. Pamuk, Bulut. Gitti vallahi gitti. Bu ne zaman şimdi emmeyi bırakacak ya?
Ya Allah bir ay daha emsin ya.
Bir ay daha emsin.
4-6 hafta normalde de
E oğlum 6 hafta oldu amına koyayım bu.
şöyle tam bir ay oldu.
Emsin emsin Çağrı bağışıklığı zayıflar.
Olsun az daha yapsın oğlum, daha akıllı olur.
Oliver Kahn nasıl?
Süper.
Yalın.
İki isim değil de tek isim yapalım.
<laughs>
Yalın.
Warwick koysana.
Kim?
Warwick.
Gragas koysun.
Söylemesi de havalı. Dışarıda sorsa bir Warwick dersin.
Ya kanka. O da şey gibi olur ya.
Oliver Kahn.
Kendimi bu buz atıyormuşum gibi olur.
<laughs> Nasıl yani?
Öyle anlarlar. LoL'cü kız. Kendini buslatan LoL'cü kızın evcil hayvanına koyduğu isim.
Öbüsünü amı nereden bağladın?
Oradan bağladım. Neyse buna isim düşüneceğim. Onu ilk gördüğümde karar vereceğim ismine.
Lucy.
Yok, daha bizden bir isim olacak. Mertamina'yı düşüneceğim. Aa, Nesrin'den fikir alırız.
Düşünüyorum Çağrı da bulamadım daha.
Sen anlık üretiyordun ya, bir tane nick üretsene hemen.
Etrafına bak Nesrin, etrafına bak hemen.
Evet, bak pencereye falan.
Etli ekmek, etli ekmek.
Karton pire falan bak.
Şakita.
Aha çıktı bak. Bir yerde bulamazsın.
Şakita.
Shakira yapak bari.
Bakıyordum.
Neye bakıyordun?
Şapka var yanımda da.
Aa Şakita. Şapkadan.
Köpegri.
<laughs> Köpegri.
Kenzi ne yaptın ya amına koyayım can? Köpegri. Köpoğlu.
Ya Rıfkı en güzeli olur bence.
Aa, kurt koy diyorlar. Harbi kurt olabilir.
O köpekten hiç kurt olmaz ama.
Salak, kendi kurt gibi eğiteceğim ben onu.
Hacı ben fena bir isim buldum.
Söyle.
Bahattin.
Bahattin.
Beyaz kurt.
Davut.
Baho ne yapıyorsun Baho, gel.
Kız oğlum ama bu.
Triyel olmaz ya.
Dişi dişi lazım.
Bu erkek mi dişi mi bu?
Dişi diyor ya.
Ya %93'ü de dişi ama harbiden yine belli olmayabilir.
Belli değil oğlum da. Dişi ise ne kurtu ya? Niye dişi kurt yok mu? Bütün kurtlar erkek mi?
Benimki de dişi, İsmi Hacı.
Asena. Asena.
Dişi kurt Asena.
Athena.
Dişi dedik oğlum.
Athena koymayayım ya. Bunun adı neymiş? Bunun bir ismine bak. Programın adı ne?